Diyemem kimselere, yoktur benim sırdaşım, yoktur benim sırdaşım.
Kalp bazen bir yerde kalır ya, bir sesin içinde, bir bakışta, yarım kalmış bir cümlede. Ve insan nereye giderse gitsin, içinde hep o mesafeyi taşır.
Dağlar dumanlı bugün, kalbimi sardı hüzün.
Bu türkü kalbi bir yerde kalmış olanlara, beklemeyi bilenlere, sessizliğe rağmen sevmekten vazgeçmeyenlere gelsin.
Gözlerim yollardadır, yarı görmedim bugün, yarı görmedim bugün. Ay doğar tepelerden, süzülür perdelerden. Kurtar beni sevdum, sensiz geçen günlerden. Ay doğar tepelerden, süzülür perdelerden. Kurtar beni sevdum, sensiz geçen günlerden.